Ne oldu Öykü?
Hmm.
Niye ağlıyorsun?
Cookie benim ısırdı.
Isırdı mı? Niye ısırdı?
Çünkü dondurma yiyeceğim diye.
Nasıl yani senin dondurmalarını mı aldı? Hem senin dondurmalarını aldı hem de seni ısırdı mı?
Evet.
İnanmıyorum. Hemen onu bulalım, konuşalım, hesap soralım.
Nerede acaba?
Nerede Cookie?
Burada yok.
Nasıl yok?
Hı, geliyor bak geliyor.
Bak burada.
Geliyor. Suçunu biliyor. Cookie gel bakalım buraya. Seninle konuşacağız.
Cookie.
Gel buraya. Bak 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 bak. Bak bir de daha saldırıyor dondurmaları sen istiyorsun diye. Aa. Cookie ne yapıyorsun? Öyküm. Aa! Öyküm. Ne yapıyor bu çıldırmış? Tüm dondurmaları yemiş mi? Enerji mi? Bak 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 bak. Patisini attığına bak. Cookie.
Aman aman korktum.
Aa! Resmen Öyküm sen Cookie'yi bize şikayet ettin ya ona çok sinirlenmiş. Cookie gel bakalım neredesin? Neredesin? Ay ne yapıyorsun çılgın? Ay çok korktum Öyküm. Ne yapıyor bu ya? Manyak nasıl atladı?
Böyle.
Aa Öyküm. Cookie çabuk cevap ver sana bir sorum var. Öyküm, Öyküm çok yaklaşma.
Sonra.
Bir şey olmuş buna ya. Dondurmaları yiyince canavarlaşmış. Cookie bana bak.
Hı hı. Cookie.
Cookie bana bak.
Ben artık bunu cookie diyeyim.
Dondurmaları. Cookie'sin. Bana bak Cookie.
Hayır ben artık cookie diyeyim.
Cookie. Bana bak.
Ben cevayayım. Cookie diyeyim dedim.
Sana sorum var.
Cookie diyeyim. Ne cookie'si?
Cookie.
Ben cookie diyeyim.
Dondurmaları. Dondurmaları sen mi aldın Cookie? Çabuk cevap ver.
Hayır ben almadım.
Hayır anneciğim ben almadım. Gerçekten ben almadım. Öyküm yalan söylüyor. Hepsini kendi yedi. Aa, Öyküm? Cookie diyor ki Öyküm yedi hepsini diyor ben almadım diyor.
Gerçekten ben yemedim.
Cookie bak doğruyu söyle Öyküm de ben yemedim diyor. Hem de sen biraz hırçın davranıyorsun Öyküm'e acaba o yüzden olabilir mi? Nerede dondurmalar söyle çabuk sakladığın yerden çıkar. Yedin mi yemedin mi sakladın mı? Bence sakladın gibime geliyor. Cookie. Hayır anneciğim gerçekten ben yemedim. Hayır hayır hayır. Cemal. Cemal.
Ne oldu?
Ya Cookie dondurmaları ya saklamış ya yemiş. Ya da öyküm bir şeyler oluyor ben anlamadım.
Nasıl ya?
Cookie diyor ki hayır diyor ben yemedim diyor.
Öyküm de ben yemedim diyor. Bence Cookie onları sakladı gibi ama Cookie Öyküm'e saldırıyor.
Hanginizde?
Ben çözemedim. Bir bu durumu çözer misin?
Sende mi? Dondurmalar.
Sen yeme.
Hayır babacığım hayır. Asla yemedim. Öyküm yalan söylüyor.
Doğruyu söyle.
Hayır hayır.
Do- bak. Doğruyu söyle. Hayır Cookie.
Hayır hayır ben yemedim.
Hayır.
Yalan söylüyorlar ben yemedim. Gerçekten saklamadım ben saklamadım. Saklamadım ki. Hayır.
Ben nereye bakacağımı biliyorum.
Ne diyorsun?
Hı?
Sence bence Cookie saklamış. Bak sürekli diyor ki ben saklamadım diyor.
Bak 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 bak.
Hayır babacığım ben saklamadım ben saklamadım.
Gel buraya, gel buraya.
Ya gidiyorum ben gidiyorum ya. Of saklamadım diyorum ben.
Gel. Bu da arayacağız. Bu da bak bak.
Cookie.
Ya bırakın beni ya bırakın ya. Of.
Yaramaz. Yaramaz. Gel bakalım.
Ben saklamadım diyorum ben saklamadım.
Arayalım bakalım. Nerede bu dondurmalar? Nerede?
Ben saklamadım diyorum anlamıyor
Öyküm.
Galiba dolapta.
musunuz? Ya babacığım bana ne yapıyorsun ya? Beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Ben almadım diyorum işte dondurmaları anlamıyor musun?
Doğruyu söyle.
Doğru söyle.
Hmm.
Doğruyu söyle Cookie.
Hmm. Bana rüşvet teklif etmeyin. Ben almadım, ben saklamadım.
Nasıl da yalıyorsun? Nasıl da yalıyorsun?
Hmm.
Öyküm gel şu buzdolabına bakalım bir tane.
Ay buna bayılıyorum ya. Bayılıyorum buna. Çok güzel tadı var ya. Of. Bana hep bundan alın tamam mı?
Bakalım.
Çok güzel tadı var.
Gerçekten
Evet.
Aa.
Dondurmalar yok Cookie. Nerede dondurmalar?
Nereye gitmiş bu dondurmalar ya?
Ha? Nereye götürdü?
Anlamıyorum ki. Allah Allah. Hmm. Ah, çok güzel ya. Hmm. Hep alın bana bundan tamam mı?
Tamam dondurmalar söyleme ama biz şey yapalım. Sana alayım tamam mı?
Nerede acaba ne oldu?
Bakalım.
Oh. Gideyim gideyim ben hadi. Hadi bye.
Öyküm, öyküm.
Ben gidiyorum.
Öyküm. Öyküm, öyküm gelsene. Bak sana ne diyeceğim. Cookie'ye baksana kapının orada duruyor. Mama kabının orada. Çok ilginç değil mi? Mama kabının orada duruyor gördün mü?
Evet. Duydum.
Bence onu takip edelim. Hiç rahatsız etme Cookie'yi.
Hadi.
Biraz bekleyelim tamam mı?
Tamam hadi.
Dur bekle. Evet orada duruyor baksana. Allah Allah oraya baktı. Dondurma orada herhalde. Allah Allah. Cookie.
Cookie.
Kendini de yalıyor baksana ya öyküm ya. Çok ilginç.
Aman. Cookie. Ne yapıyorsun?
Neyse gel bir tane bakalım mı? Cookie ne yapıyorsun?
Hadi. Cookie. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Cookie? Ha? Kendini yalayıp duruyorsun. Merhaba Cookie.
Ne bakalım?
Bak ya şeyin kendini yalayıp duruyor öyküm ya.
Evet.
Ya ne var ya ne var?
Seslenmiyordur.
Bana niye bakıyorsunuz anlamıyorum. Gidin buradan beni rahat bırakın. Benim burada işim var.
Ne işi?
Tamam canım bir şey dediğimiz yok.
Burası benim alanım. Allah Allah.
Tamam bizim bir şey dediğimiz yok. Biz sadece burada duruyoruz.
Gidiyorum işte.
Evet. Biz de burada duruyoruz sadece.
Ne yapıyorsanız yapın.
Değil mi Öyküm?
Allah Allah. Ya Allah Allah ya. Bunlar da taktılar bana ya. Üf, şurada biraz dinleneyim bari. Ben almadım diyorum hala anlamıyorlar ya. Ne kıymetli öykümleri varmış. Alsınlar da tüm dondurmaları başlarına çalsınlar.
Ay ama şu mama çok güzeldi ya. Bir daha verseler keşke. Acaba dondurmaların yerini söylesem bir daha verirler mi? Ama ben dondurmayı da çok seviyorum bilemiyorum ki ya. Acaba ne yapsam? Uf, inanmıyorlar da almadım diyorum. Gerçeği biliyorlar galiba. Neyse ki güzel yere sakladım bulamayacaklar. Ne yapsam? Ee, acaba dondurmaların yerini söyleyip o mamadan biraz daha mı istesem? Pazarlık yapsam kabul ederler mi ki? Ya etmezlerse mamadan da olurum, dondurmadan da olurum. Hep öyküm yüzünden ya. Hiç sevmiyorum o kızı. Sürekli beni şikayet ediyor. Her şeyi ortaya çıkartıyor. Ne yapsam acaba? Uf. Şimdi bak canım da sıkıldı. Ya ben söylemeden bulurlarsa? Ya beni evden atmaya kalkarlarsa? Uf ne yaparım ya. Öykümü de çok seviyorlar. Beni de seviyorlar ama öykümü sanırım biraz daha fazla seviyorlar. O öykümden de kurtulmak istiyorum aslında ama nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Neyse gideyim de dondurmaların yerini söyleyeyim bari. Başka yolu yok. Belki mama verirler. Vermezlerse de zaten şimdi kendileri bulurlarsa beni kapı dışı ederler. Daha çok kötü olur. Hadi gideyim.
Artık cookie dondurayım bizim dondurma sana çayıyor.
Evet Öyküm ya benim de aklımda ya. Dondurmalarımızı aldı ya Merve ya.
Evet.
Artık vere, versek mi şu cookie'yi ne diyorsun?
Ya hayır ya. Kıyamam ki ama kime vereceğiz? Kimse de yaşayamaz o bize çok alışkın.
Ama dondurmaları çalıyor.
Evet.
Ya ne yapalım yani belki saklamış.
Ben can dondurma istiyordu ya. Tüm dondurmaları almış.
Belki saklamıştır buluruz durun ya. Allah Allah.
Bilmiyorum yani duyuyorsa da duysun. Ben onu vereceğim başkasına.
Hayır hayır ben razı olmam.
Ben de vereceğim.
Değil mi?
Ben kıyamam Cookie'ye veremeyiz arkadaşlar. Başka yerde yaşayamaz o bize çok alışkın.
Dondurma hırsızı o. Hatta olmaz sokağa bırakalım.
Aa olmaz olmaz.
Gitsin sokakta arasın dondurmaları.
Evet.
Yok yok olmaz. Belki ben şimdi konuşurum onunla yerini söyler belki dondurmaların.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne oldu Öykümcüm?
Bak şimdi ben ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Şu Cookie nerede acaba? Ben bir gideyim de sorayım.
Ya ben dondurma diyorum, öyküm zıplama diyor ya.
Ben gideyim de bir sorayım.
Benim canım dondurma istiyor.
Tamam ben Cookie'ye soracağım tamam mı? Yerini sö Yerini söyleyeceksin diyeceğim.
Hayır benim canım dondurma. Ben onu görmedim.
O söyler tamam mı? O benim kedim akıllı ben biliyorum.
Söylemez ki o kesin yemiştir hepsini.
Hayır. Cookie.
Ben her yere baktım yok.
Cookie.
Cookie gel buraya konuşacağız seninle.
Cookie.
Gel Cookie gel. Bakın şimdi söyler ben inanıyorum ona.
Bak utancından gelemiyor.
Şimdi gelir o merak etmeyin.
Utancından gelemiyor. Cookie.
Ben gideyim de çağırayım. Cookie. Cookie. Gel buraya annem gel. Konuşmamız lazım. Cookie. Hah burada mısın? <gasps> Ne yapıyorsun burada? Anneciğim anneciğim ya. Ben tamam söyleyeceğim. Ne olur beni atmasınlar. Ne olur beni bu evden göndermesinler. Gel gel bak burada. Aa burada mı Cookie? Seni seni evet işte bak buraya saklamış dondurmaları Öykü.
Ben demiştim. Tamam sana da yalatacağım merak etme Cookie'cim ama bunu ba- babanla Öyküm istiyor yani. Ama bak biliyorsun onlar dondurma konusunda çok hassas. Dondurmayı çok seviyorlar. Sen bu dondurmayı alınca onlardan onlar çok sinirleniyor. Ne düşünüyorlardı biliyor musun? Al bakalım Öyküm babana da güzel haberi ver birlikte yersiniz artık. Gördün mü söyledi yerini. Cookie. Tamam anneciğim tamam biliyorum ya beni evden atmak istiyorlardı. O yüzden zaten yerini gösterdim. Sen aldın mama kabının altına sakladın mı Cookie? Çok fenasın Cookie.
Evet çok iyi.
Neyse ki söyledin. Şimdi ben onları ikna ederim. Seni hiçbir yere göndermezler. Merak etme tamam mı? Ben sana şimdi kendi mamandan da veririm. Suyundan da veririm. Güzel güzel onları ye bakalım. Öyküm hadi gidelim babana söyleyelim anneciğim. Tamam anneciğim bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki beni göndermiyorsun. Hoşça kal, hoşça kal. Hadi gidelim Öykümcüm. Önemli değil bebeğim Cookie. Biz de seni seviyoruz. Görüşürüz. Hadi anneciğim gidelim de babana söyleyelim.
Evet. Baba bak cookie hamur bulduk.
Aa nereden çıktı onlar?
Ya ben dedim.
Ne oldu? Neredeymiş onlar?
Cookie mama kabının altına saklamış.
Ya ben oralara baktıydım demek görememişim ya.
Göre ama çok böyle dibe kadar ittirmiş ittirmiş patileriyle minik patileriyle. Şimdi söyledi dedim ki tamam bak dedim seni dedim göndermeyecekler dedim ama bir daha böyle şeyler yapma dedim. Tamam anneciğim dedi.
Bilmiyorum Öyküm ne derse Öyküm gönderelim mi Cookie'yi?
Yok yok ama dondurmaların yerini söyledi artık gerek yok tamam mı?
Ya da buzdolabına var ya kilit koyalım.
Hadi bakalım.
Oraya tırmanır mı?
Evet öyle bir şey yapalım tırmanmasın.
Bak bak utancından geldiğine bak bak bak.
Bak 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 geliyor musun?
Bak bak uzaklığına bakar mısın?
Anneciğim gelebilir miyim? Gel Cookie'cim gel. Gel gel.
Nereden cookie kadar?
Gel göndermiyoruz seni merak etme. Artık hala bizimlesin.
Cookie dersene.
Utancından gelemiyor bak.
Evet şimdi dondurmaları afiyetle yeme zamanı.
Neyse yaşasın dondurmalara kavuştuk Öyküm.
Ben benim annem.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Aa Öyküm'ünki de Elsaliymiş dondurması.
Wow, hadi bakalım afiyet olsun o zaman size.